Tarihlerden 23 Haziran 2022. Evet, bugün de benim rızkıma düşenler. Bamyamı topladım. Ondan sonra sabahın saat 8'i arkadaşlar. Saat 8'inde bamya toplamasını bitirdim. Ve güzel bir verim var bu sene. Yağmurların güzel olması, yağmurların güzel zamanda yağması, tam zamanda ekmem. Ve ben bu sene 15 gün önce bamyayı erken turfanda çıkardım arkadaşlar. Normalde ben daha bugünlerde daha önceki yıllara göre bamya çıkaramazdım. Bu sene daha erken bamya çıkarabildim. Buna şükür diyorum ki çok seviyorum bamyayı toplamasını, ekmesini ve yemeğini çok seviyorum. Evet, bamya yemeği benim için ideal bir yemek arkadaşlar. Evet, Ramazan'la köy hayatında kalmaya devam edin. Ramazan'la Köy Hayatım var YouTube kanalı. Oraya abone olun ve orada tarımla ilgili her şeyi bulabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.